Kainatın oluşması muazzam bir enerji boşalımı. Yani bizim Big Bang dediğimiz hadise. Şu Big Bang'i yanlış, yanlış, yanlış anlamamak lazım. Ee, Big Bang hakkında çeşitli görüşler var. Mesela ee, şey benim yemek arkadaşım Hawking, <laughs> Stephen, Stephen Hawking'le ben yemek yiyordum fakat yemek yerken Stephen Hawking'le ne yazık ki konuşmak mümkün değil.
Stephen Hawking.
Getiriyorlardı, bir köşeye şey yapıyordu, konuşamıyor çünkü. Orada e, bir hemşire onu besliyordu. Biz masanın etrafında yemek yiyoruz, o bir köşede besleniyor. Fakat Fatih her gün geliyor. Yani ben bu durumdayım, odamda iyiyim, hayır. Yemek yemeye, yemekhaneye, kolejin high table'ına her öğlen geliyordu.
Yemekhaneye geliyor.
Gonville and Caius, Gonville and Caius Kolej'de, Cambridge'de, Gonville and Caius'in üyesi.
Nerede o? Trinity Koleji mi?
Stephen Hawking diyor ki, Big Bang'den önce hiçbir şey yoktu. Tam bir hiçlikti.
Hiçlik.
Ne zaman vardır, ha, hiçlik.
Tekillik mi, hiçlik mi? Hiçlik, hiçlik.
Hiçbir şey yok. Ve bu hiçlik duraysız hale geldi ve onun için Big Bang meydana geldi. Şimdi bunun yalnız sıkıntıları var. Biz Big Bang'den de önce bazı şeylerin olduğu konusunda ufak tefek veriler ortaya çıkmaya başladı. En azından teorik olarak.
Teorik olarak.
Başka evrenler var. Şimdi başka bir evren varsa bu evren senin Big Bang'in üyesi değil. E onu, o nasıl oldu? Değil mi? Burada ben bugünlerde aklımda bir düşünce var. Onu Physics Today diye. Ben American Geophysical Union'un üyesiyim. American Geophysical Union, American Physical Union'un bir parçası. O bütün fizikçilere, jeofizikçilere falan dağıtılan bir popüler dergi çıkartır. Physics Today diye. Benim aklıma geldi. Dünyada ilk defa ya bu kainat sonsuzdan geliyor, sonsuza gidiyor. Bunu söyleyen bir adam var ve bu adam bizim tanıdığımız ikinci bilimci tarihte. Anaximandros. Anaxi Thales, Thales diyor ki efendim her şey sudan meydana gelmiştir. Şimdi Anaximandros düşünüyor, her şey sudan meydana gelse iyi suyu nasıl yapacağız?
İşte şey değil mi? Arkadaş değil mi? Ya da hala Miletos'ta.
E tabii tabii Miletos'tu bunlar, bunlar iki aristokrat. Bunlar sohbet ediyorlar. Efendim şeye göre, e, doksografiye yani kendileri hakkında daha sonra yazılanlara göre işte Thales'in öğrencisi deniyor.
Öğrencisi derler.
Fakat aralarında on beş yaş olduğu tahmin ediliyor. Çünkü doğum yılları belli olimpiyatlara göre falan. Anaximandros diyor ki benim kanaatim diyor esas madde apeirondur. Yani sınırsız.
Zaman dışıdır. Sınırsızdır.
Sınırsızdır hiç.
Başı da yok, sonu da yok. Fizik bugün yavaş yavaş buraya doğru gitmeye başladı. Stephen Hawking'in yanlış olduğu çıktı ortaya.
Kendi sözleri.
Evet, evet. Ya o kara delikler hakkında yanıldığını itiraf etti. Fakat e, Big Bang konusunda da yani Big Bang'i o hep şey kabul ediyordu ki hala söylüyor.
Her şeyin başlangıcı.
Her şeyin başlangıcı olarak kabul ediyordu. Pek bunun böyle olmadığı ortaya çıktı. Zaten Big Bang'in her şeyin başlangıcı olduğunu kabul ettiğin takdirde işte e, Hawking diyor ki bundan önce bir hiçlik vardı. E, bu en azından insan aklı bu hiçliği henüz formüle edebilecek durumda değil.
Evet.
Hiçlik ne demekti? Yani ama Anaximandros'un dediğini alırsan o mantıki geliyor. Çünkü o zaman bir başlangıç